Golvar sunar.
Golvar'ın sunduğu Dört Köşe Futbol'a hoş geldiniz. Galatasaray yine iyi başladı. Yine e, ilk iki maçta olduğu gibi hem Kasımpaşa hem Rigas maçında olduğu gibi e, iyi başladık. Öne de geçtik. Daha fazla da gol atabilirdik. Her şeyden önce dengeli ve e, pozisyon vermeyen bir oyun oynadık. Dengeli oynadık. Biz oynadık. Rakibi çok fazla oynatmadık. Ama e, tabii ki anılar, yani bir haftada iki maçta rahat kazanırız diye Galatasaray taraftarının baktığı iki maçta e, bu kadar gol yemiş olmak gerçekten Galatasaray taraftarını biraz takıma karşı güven konusunda e, problem yaratıyor. Normalde bu maç bir Galatasaraylısınız. Galatasaray Fenerbahçe maçını kazanmış. PAOK maçını kazanmış. Hemen arkasından bu maçı oynuyor. Yani hiç Kasımpaşa maçı oynanmamış. Hiç e, Rigas maçı oynanmamış. Sorsanız <coughs> herhalde bütün Galatasaraylılar şunu söylerdi. Ya işte Galatasaray bugün e, belli ikinci yarıda bir tane sıkıştırır. Ondan sonra maçı en kötü iki sıfır alır. E, milli araya da girer derdi. Ama işte son iki maçta Galatasaray'da bir ciddi türbülans yaşandı. Onun sonucu olarak bir korku var. Önce hatırlatmamızı yapalım. Sonra sizin yorumlarınızı da okuyacağım. Arkadaşlar sponsorumuz Golvar'a teşekkür ediyoruz. Günlük iddaa tahminleri, Galatasaray haberleri, köşe yazıları golvar nokta com'da. Yayının aşağıda açıklama kısmındaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Tabii ki lütfen hemen e, likelamanızı rica ediyorum ve abone değilseniz lütfen abone olunuz. Sizden bu da bir ricam. Şimdi bu hatırlatma kısımlarını geçtikten sonra hemen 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 e, mevzuya girelim. Galatasaray ilk yarıyı bir sıfır önde kapadı e, maçın. Yani tabii ki bana göre maçın ilk yarının yıldızı Yunus'tu arkadaşlar. Gerçekten Yunus e, güzel oynadı. Ben bir kişinin daha adını anmak istiyorum. Bakın notları okumadım. Yani e, birazdan sizle beraber bakacağım şeye, reytinglere. E, reytingleri çok merak ediyorum. Ama e, ben açıkçası biraz Mertens'i de bu maçta iyi gördüm. Yani Mertens de takımın iyilerindendi. Tabii e, beni de çıldırtmadı değil. Gene bütün duran toplara gitti. Bir tane Sara'yla beraber organizasyon yaptılar. E, orada da hatta güzel de bir e, şey oldu. E, organizasyon oldu. Ama genel olarak tabii ki biz Sara'nın daha çok free kick kullanmasını, daha çok korner kullanmasını istiyoruz. Nitekim bu kadar korner atıp da kornerden de bir gol atmak isterdim açıkçası. Yani e, kornerler artık duran toplar. Hele ki bu takım için önemli bir silah olduğunu düşünüyorum. Neden Galatasaray gol atmasın? E, bence atmalıydı. E, Sara kullanmalı diye düşünüyorum. Sara yine bir free kick kullandı. Fena bir free kick değildi. Barajdan döndü. E, Galatasaray arkadaşlar yani e, kazanacak kadar oynuyor. Öyle söyleyelim. Ama gerçekten bu o, moral bozukluğu, bu stres, e, bu Galatasaray'da son günlerde yaşanan kötü sonuçlara alınan duyarlılık, camiadaki tepki hepimizde ciddi anlamda bir tabii ki e, şey sinir bozukluğu yarattı. Şimdi şeyi açtım arkadaşlar. Şöyle e, bir bakalım Galatasaraylı futbolcuların reytinglerini paylaşmak istiyorum sizle. Şöyle hemen ekrana vereyim onu da. Şimdi e, yedinin altında not alan dört tane oyuncu var Galatasaray. Özür diliyorum, beş tane oyuncu var. E, bunlardan Jakobs ve Kaan Ayhan altı nokta sekiz almışlar. E, Fernando Muslera, Mauro Icardi ve Kerem e, Abdülkerim altı nokta yedi almış arkadaşlar. Yani yedinin altı biraz bu notlar, sarı notlar e, ekranda gördüğünüz biraz vasat anlamına geliyor. Hani rezil mi? Hayır ama vasat notlar. Mauro Icardi'nin bugün ilk yarıda zaman zaman orta sahaya gelip destek verdiğini, top aldığını, top dağıttığını görüyoruz ama özellikle e, ceza sahasında bitirici noktalarda çok mücadeleye giremediğini, çok etki yaratamadığını da söylemek lazım. Peki sahanın yıldızları kimler? Sahanın yıldızları hücum oyuncularının diğerleri. Yani e, Barış Alper Yılmaz uzun süredir üç dört maçtır sallanıyordu. Bu yarıda sol kanatta e, gayet iyi oynadı. Bu arada bu maçta Barış Alper Yılmaz sol, Yunus Akgün sağda oynuyor daha ziyade. Genelde tersini görüyorduk. E, yedi nokta altı Barış Alper Yılmaz ilk yarının en iyi oyuncusu olmuş. yedi nokta beş ve yedi nokta beş Yunus Akgün ve Gabriel Sara ki bu ikilinin ortaklığı golü getirdi. Sara'nın mükemmel bir topu, Yunus'un da mükemmel defans arkasına e, sarkışı, sağ ayağıyla stop edip sol ayağıyla vurduğu bir gol, aşırtma bir gol. Gerçekten çok güzel bir gol.
Dries Mertens benim e, söylediğim gibi yedi nokta üç, Lucas Torreira yedi nokta iki ve Davinson Sanchez yedi almışlar. Yani Galatasaray'da e, uzun bir aradan sonra altı oyuncunun birden yedinin üzerine çıktığı bir oyun. Şimdi tabii Yunus Akgün, Gabriel Sara ve Barış Alper Yılmaz özellikle ikinci yarıda gol ya da asist yaparlarsa, bu performansı sürdürürlerse inşallah sekizi geçecekler. Yani öyle genelde puanlamalar o şekilde oluyor. Ama tabii ki şunu da kabul etmek lazım. Büyük bir sınav bekliyor Galatasaray'ı. Çünkü yorgunluklar başladı. İnanır mısınız? Yani sahada seyrediyorum. Torreira'da, Mertens'te, zaman zaman Barış Alper'de, çok az Yunus'ta e, bu yorgunlukları gördüm. Diğer oyuncularda çok fazla yorgunluk henüz görmedim ama işte Mauro Icardi'de de bir formsuzluk olduğu kesin. E, şimdi şöyle e, bir bakarsak yedek kulübesine, yani Okan Hoca'nın ben oyun ilk kırk altıncı dakika, yani ikinci yarının başına bir oyuncu değişikliğiyle başlayacağını düşünmüyorum. Benim tahminim çok yorgun değil şu anda takım. Dediğim gibi dört beş oyuncuda bir sinyaller var. Şimdi on beş dakika dinleniyorlar. İlk yarı başladıktan sonra Okan Buruk bir on beş yirmi dakika takıma bakacaktır. İşte orada eğer bir düşüş görürse acilen oyuncu değiştirmesi çok önemli. Çünkü biliyorsunuz Galatasaray'da bir bu karar verilmesi uzun sürüyor. Bir de oyuncu değişene kadar geçen sene özellikle çok gol yedik. Kenarda oyuncu girene kadar gol yemiştik geçen sene özellikle. Bunun izin verilmemesi gerekiyor. Peki kimler girebilir? E, orta sahaya güç katmak adına Kerem ve Berkan gibi oyuncular girebilir. O zaman ne olur? Mertens çıkar, Sara ileri gider. E, yine Nelson'u e, atıyorum Kaan Ayhan'ın yerine e, oyuna alabilir diye düşünüyorum. Yusuf'u eğer Galatasaray gole ihtiyaç duyarsa Yusuf Batshuayi gibi oyuncuları da yine oyuna sürebilir. Çift santrafor olabilir ya da gole ihtiyaç yoksa yorulan Icardi yerine yetmişten sonra Batshuayi'yi oyuna alabilir arkadaşlar. Biraz da sizin yorumlarınıza yer vermek istiyorum. Şöyle hemen okuyabildiğim kadarını okuyayım. Tabii ki tempolu bir yayın, kısa bir yayın. Lütfen like'ları unutmayın. Değerli kardeşim, iyi yayınlar diliyorum. Yaklaşık on gündür sağlıkla ilgili problem olduğu için sizlere katılamadım. Abi geçmiş olsun. İnşallah atlattın. Ee, beğeni yaptım inşallah. <laughs> Eyvallah abi. Hastayken bile bizi düşünmüşsün. Çok teşekkür ederim. Ee, değişen bir şey yok. İyiler iyi, kötüler yine kötü. Icardi kötü, Barış berbat. Barış bugün iyiydi Mehmet Yılmaz. Sahanın en iyi reytingini almış. Yani e, ben bugün Barış'ı kötü bulmadım. Zaman zaman ama yorgunluk sinyalini ben de gördüm. Icardi formsuz, e, katılıyorum. Büyük ölçüde beklediğimiz Icardi değil. Mertens ve Icardi oyunda yok. Icardi'ye katılırım, Mertens'e katılmam e, Murat.
Fizik kapasitemiz yeterse oyun bizden yana gibi demiş Caner. Caner, bu konuda bir tane güzel bir, bir şey var. E, zaman zaman Galatasaray çok seri ve güzel paslaşmalar yaptı ve oyunun kanatlarını değiştirdi. E, Alanyaspor'u biraz koşturduk diye düşünüyorum. E, bana kalırsa Alanyaspor e, yorulacaktır. Öyle düşünüyorum. Yani benim öyle bir öngörüm var Alanyaspor'un şeyi. Şimdi bu arada Galatasaray'ın toplam dokuz şutu var. Rakibimizin bir şutu var. Rakibimizin kalecisi beş kurtarış yaptı. Galatasaray kalecisinin kurtarışı yok. Galatasaray yedi korner attı. Hiç korner kullanmadı Alanyaspor. Yani e, top çalmalarda üstteyiz. E, arkadaşlar gerçekten gol beklentisinde de sıfır seksen altıya e, sıfır on dört gibi, yani on dörtten gol çıkmaz arkadaşlar. sıfır seksen altıdan şanslıysanız iki tane bile çıkar ama sıfır on dörtten hiç çıkmaz. Dolayısıyla Galatasaray'ın e, ilk yarıyı büyük bir e, farkla domine ettiğini söylemek lazım. Yani e, oyununu hiç oynayamadı e, Antalyaspor, Alanyaspor özür diliyorum. E, ilk yarının mutlak hakimi de Galatasaray'dı. Şimdi tabii ki eleştiriyoruz. Doğru eleştiriler yapıyoruz, kızıyoruz. Ama bu maçta şu dakikaya kadar olan oyunun e, kötü bir yanını bulmak kolay değil arkadaşlar. Gayet güzel oynayan bir Galatasaray var. Ama işte e, her şey ikinci yarıda belli olacak diyebiliriz. <laughs> Çünkü önceki maçlarda da öyle oldu. Yani e, Galatasaray şunu artık yapmalı. Geçen sene Galatasaray şampiyon olurken e, arkadaşlar bir şeyi başarmıştı. Ligin en az gol yiyen takımı olmayı başarmıştı. Aynı Galatasaray, aynı kadro bu sene e, sürekli her maçta gol yiyor. Yani Rize Spor maçında da bir tek Rize Spor maçında yemiyor. Özür dilerim. E, onun dışında her maçta yiyor. Bakın istatistikleri paylaşayım. Toplu oynama yüzde elli yedi kırk üç, gol beklentisi sıfır seksen altı on dört, büyük şans bir sıfır, toplam şut dokuza bir, kaleci kurtarışı beşe sıfır, yedi kornere sıfır korner, e, top çalma dokuza altı. Gerçekten Galatasaray'ın e, üstün olduğunu net bir şekilde gördüğümüz bir ilk yarı oldu. Şimdi bu sistem Icardi ile olmaz, Osimhen'siz bu gemi yürümez. Murat, hem katılıyorum hem katılmıyorum. Galatasaray iki senedir e, Osimhen yokken e, Icardi ile oynuyordu ve Icardi ligin en önemli santraforuydu. Şimdi e, ne oldu Icardi? Yani şey olur anlarım. Hani otuz beş yaşındadır. Kardeşim bir sene yaşlandı dersin. Icardi'nin öyle bir yaşı yok arkadaşlar. Icardi hala genç bir oyuncu. Yani otuz bir yaşında bir santrafor, şöyle söyleyeyim, Immobile otuz dört yaşında arkadaşlar. Yani Icardi'nin düşmesini biz kabul edemeyiz. Hani öyle bakmayalım. Icardi zaten öyle bakamayız. Icardi'ye yüksek bir maaş veriyoruz. Icardi hala bu ligin en kariyerli oyuncusu. Osimhen'den de kariyerli. Bakın Osimhen'in önü daha açık. Osimhen daha belki iyi bir kariyer yapacak. Ama şu ana kadarki kariyerine baktığınızda Icardi daha önemli bir kariyer. Yani Osimhen e, İtalya'da Napoli'de oynadı arkadaşlar. Şimdi o yüzden e, eldeki e, bir üstelik Osimhen gidecek. Belki de devre arasında gidecek. Yani biz elimizdeki Icardi'yi e, çöp sepetine atamayız arkadaşlar. Bu Icardi'yi amiyane tabirle söylüyorum adam edeceğiz. Yani ne demek istiyorum? Tekrar form tutmasını sağlayacağız. E, onu söyleyeyim. Şimdi <clears throat> burada istatistikleri bir de böyle görelim dedim. E, dokuzda altı Galatasaray'ın isabetli şutu, birde sıfır Alanyaspor arkadaşlar. Yani bu gerçekten ezici bir üstünlük. Çok net gözüküyor. Ee, ben de Galatasaray'ın bir kez daha söylüyorum iyi oynadığını düşünüyorum. İşte kırk beş dakikayı bir sıfır önde kapadık. Artık <clears throat> ikinci yarıda e, ki performans belirleyecek. E, göreceğiz neler olacağını. Beşiktaş penaltıdan mı atmış haberim yoktu. bir sıfır öne geçtiğini biliyordum ama penaltıdan attığını bilmiyordum. Bence takım iyi, hız var, tempo var demiş. Bu arada Galatasaray'da e, özür diliyorum maçta yani ilk on bir başlıyor. E, ilk on bir heyecan yaptım. İkinci yarı başlıyor arkadaşlar. Bir değişiklik yok ekrana yansıyan. Tahmin ettiğim gibi aynı on bir başlıyor ikinci yarıya. Hakem düdüğü çalmak üzere. Ben de size veda etmek üzereyim. İnşallah galibiyeti konuşacağımız maç sonu yayınımızda görüşmek üzere. Ama sizden bir like rica ediyorum ve abone olmanızı umuyorum. Maç sonu yayınımızda inşallah galibiyeti konuşacağımız o yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Golvar sundu.